وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir dua ediyor. Diyor ki Ya Rab bana iki Ömer'den birini ver diyor. İki Ömer'den biri dedi Amr bin Hişam yani Ebu Cehil. Öteki Ömer bin Hattab yani Hazreti Ömer. Duada diyor ki ya Ebu Cehil ya Hazreti Ömer. İki Ömer'den birini ver diyor. Soru geliyor. Soru geliyor. Neden ikisini de istememiş de ikisinden birini istemiş? Garip değil mi? Yandı mı devrede? Bak çok garip. Peygamber değil mi? Yani içimizde ondan daha fazla duası kabul olacak birisi var mı? Yok. E desin o zaman haşa. İkisini de ver ya Rab. Neden ikisinden bir Ömer'i bana ver diyor. İki tane cevabı var. Birinci cevabı herkesin anlayacağı kısım. O bir peygamber olduğundan hangisinin imana kabiliyeti olduğu malum olmuştur. Ona göre dua etmiştir. Bu birinci cevap. İkinci cevap geliyor bak iyi dinle. Allah'ın iradesini çıkararak direkt kendi istediği şeye odaklanmak kulluğun edebine aykırı olduğundan iki Ömer'den biri diyor işte. Böyle olay olur mu ya? Böyle cevap duydun mu ya? Lan duamız bile sıkıntı. Biz ne diyoruz? Bunu ver.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
İzrail'den korkmayın. Münker Nekir'den korkmayın. Korkmayın ondan. Cehennemden korkmayın. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun Azze ve Celle. Allah'ı sevin. Allah'a aşık olun. Çünkü İzrail'de, Münker Nekir'de, kabirde, cehennemde hepsi Allah'ın elindedir. Bunlar bir şey değil ki.
Sen cehenneme girersen de dahi yanmayacaksın. Allah senin dostun olursa yanmayacaksın cehennemde. Çünkü melekler doludur cehennemin içinde. Yanıyorlar, yanmıyorlar. İbrahim Peygamber aleyhissalatü vesselam ateşin içine attılar, yanmadı. Allah onun dostuydu. Her şey Allah'ın dedi. Allah'a aşık olalım, Allah'a korkalım. Her şey Allah olsun azze ve celle.
İftarda Allahu Teala Hazretlerine listenizi oluşturun, dudağınıza suyu koyun, hurmaya dayayın. Hemen iftar etmeyin, ezanı bekleyin. Sonuna kadar dua, dua, dua. Tamam kulum, verdim kulum, olur kulum. Vallahi böyle dediği saattir. Hazreti Muhammed söylüyor. Böyle bir saattir. İsteyin, isteyin. Suriye'deki dertli Müslümana dua edin. Irak'taki o derin ne olduğu belli olmayan meçhullüğe dua edin. Türkistan'a dua edin. Ülkemizin önünde neler var bilmiyoruz. Dua edin. Kendinize dua edin. Yetiştiremediğiniz evlatlarınıza, mutlu edemediğiniz kocanıza ve hanımınıza hiç olmasa dua ile destek verin ya. O anı çok iyi değerlendirin. Allah kesinlikle yemin ederim iftar esnasındaki kulunun duasını geri çevirmeyeceğine Hazreti Muhammed şöyle mühürü şak diye basıyor. Kesinlikle basıyor. Ferhatan, mutluluktan uçuracağım diyor Peygamberimiz. Allah'a dayanarak iftar esnasında kulunu mutluluktan sevince boğmaya ve mutluluktan uçurmaya Allah'ın sözü var.
Ananız babanız yanınızdaysa deneyin, kalpten, gönülden, içinizden gelerek Allah rızasını gözeterek onların hatırını hoş tutmaya başladığınız anda hayatınız değişir. Manevi hayatınız değişir, gidişatınız değişir, hayatınız değişir kısacası. Bu bir sorumluluğun ifası anlamında yapılırsa böyledir. Onlara öf bile dememe şuuruyla yapılırsa böyledir. Yoksa anamıza babamıza kıyak yapıyoruz diye düşünürsek orada kaybederiz.
Allah size çok önem veriyor. Sizin için şeytanları bağlıyor, cinleri zincirliyor, cehennemi çakıyor, cenneti açıyor. Bu aydaki farklılığınız devrim kadar olması lazım. Sana bunu soracak. Şeytanını bağladım, cinleri zincirledim, orta müsaadele getirdim. Her tarafa bir rahmet saçtım, mağfiret saçtım. Cennetin kapısı artına kadar. Niye, niye diyecek sana ya? Niye hala inat ettin diyecek. Onun için Ramazan-ı Şerif'e yamuk yapan asla iflah etmez. Eski gayrimüslim Hristiyan ve Yahudiler açıktan oruç yiyen çocuklarını döverlerdi Müslümanlara terbiyesizlik yaptıkları için. Kapalı çarşıda kuyumcu esnafına, sarraf esnafına, oradaki tüccarlara, eski Ermenilere sorun siz. O kadar saygılıylar. Şimdi bizimkiler bu konuda çok büyük bir gevşekle, zaafın içindeler. Hakaret etmiyorum. Onun için bu mübarek ay arkadaş çok yürek huzuruyla, ibadet yoğunluğuyla, sahurda teheccüdlerle, bol Kur'anlarla mutlaka hatim indirin, mutlaka teravihi yirmi rekat üzerinden huzurla kılın ve arkadaşlar netice itibariyle bayram sabahı.
Bolluk içerisindeyiz. Sofraya oturduğumuzda iki üç çeşit yemekle oturuyoruz.
Darlığı unuttuk biz. Şimdi bolluğun içindeki darlığın derdine düştük biz. Neden arabam bu marka değile düştük? Dert bu, tasa bu. Evim neden falanca metrekare değil? Neden bir mülk evim yok? Kirada oturuyorum. Evet, kira büyük derttir. Ben de kiradayım ha. Ben de kirada oturuyorum. Zor gerçekten. Ama imanın şartı da değil yani mülk sahibi olmak. İşte zaten dertlenip tasalandığımız için bankaların kapısından ayrılmıyor Müslümanlar. Hocam olmasın mı benim bir evim ya? Ya Kur'an'dan iki tane sure bilmiyorum diye dertlenmeyen adam evim yok diye dertlenip banka kuyruğuna gidiyor.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Bir insan diyor evine girdiği zaman boş da olsa selam verip ardından üç tane İhlas-ı Şerif okursa, ardından salavat-ı şerife çekerse Allah-u Teala o eve öyle bereket, öyle para nasip eder ki komşularına da Allah o bereketi sirayet ettirir diyor. Bak.
Soytarılar çıkıyor televizyona, espri yapıyorlar. Neymiş? Allah erkeği yaratmış, sonra bakmış düşünmüş, ben bundan daha iyisini de yaratırım demiş, kadını yaratmış. Gördün mü bu espriyi? Bir stadyum dolu adam bu espriye güldü. Ben gördüm bunu. Arkadaşlar bu videoyu attı bana. Bunu seyretmek küfür müdür diye. Bunu söyleyen de, dinleyip zevk alan da, alkışlayan da hepsi gitti imanı. Hepsi. Cenneti değişmem saçının teline diye şarkı yazmış adam. Bak bak. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Madem unutacaktın beni niye yarattın? Şarkı sözü bunlar. Senden bir melek yaratıp secde ederdim, etmezdim. Böyle bir şarkı sözleri bunlar. Bunları dinleyip keyif alanlar da, keyif alanlar da dinden çıkıyor. Söyleyen de, yazan da, keyif alarak dinleyen de.
Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri dervişlerinden birisi hastalandığı vakit ona dermiş ki önce git bir cömertin yemeğini ye. Eğer iyileşmezsen doktora git. Bu defa doktora gönder.
شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Hazreti Halid bin Velid'i biliyorsunuz değil mi? Yatağında öldü. Ağlıyordu yatarken. Ah dedi ah. Ben dedi ne günah işledim. Ne günah işledim de böyle yatağımda ölüyorum. Ben savaş meydanlarında ölmeliydim dedi. Vücudumda boş hiçbir yer yok. Ok yarası, kılıç yarası, paramparça vücudum. Ben niye ya Rabbi böyle ölüyorum dedi yatağımda. Ağlaya ağlaya öldü. Savaş meydanında ölmek istiyordu. Peki biliyor musunuz niye yatağında öldüğünü? Lakabı neydi? Seyfullah. Ne demek Seyfullah? Allah'ın kılıcı. Bu ismi kim taktı ona? Resulullah Aleyhisselam taktı. Niçin yatağında ölmüş biliyor musunuz? Allah'ın kılıcı savaş meydanında yere düşmesin diye. Hikmeti buymuş.
Hanımından çok şekva eden bir arkadaşıma söylemiştim bunu. Demiştim ki arabayla gittin, caddenin kenarında lastik patladı. Arabayı kenara çektin. Arabayı kirikoyla kaldırdın. Beynine güneş böyle ince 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 şey yapıyor. Kimse de durup yardımcı da olmuyor. Dilin damağına yapışmış. Sonra bir çocuk çıka geldi. Elinde bir sürahi ve bir bardakla, içi de buzlu, su dolu. Dedi ki amca selamünaleyküm. Ben şu karşı evden annem gönderdi beni. O hanım da böyle size oradan işaret etti hani merhaba diye. Siz burada sabah beri bu lastiği değiştirmeye çalışıyorsunuz. Annem size soğuk su getirmemi söyledi. Bu sürahiyle bu bardak burada dursun. Sonra siz işinizi bitirdiğinizde ben gelir alırım dese sana dedim. Bir yıl sonra o caddeden geçerken o kadını hatırlar mısın sana yapılan o iyiliği dedim. Dedi hatırlarım. On yıl dedi ömür boyu hatırlarım. Karının suçu imza atmış olması mı dedim. Orada bir bardak suyu unutmuyorsun. Adını bile bilmediğin bir kadının da evdekinin suçu seni seviyor olması mı? Neden gözüne görünmüyor? Çünkü görev telakki ediyoruz. O onu yapmaya mecbur diyoruz.
Hemen şikayet olmuştu. Gene söyleyeyim, ben korkmuyorum çünkü <laughs> şikayetten. Başka bir hadis-i şerifte bir Müslümanın diyor faizi, bir dirhem faizi, Müslüman olduğu halde Kabe'nin yanında, Kabe'nin yanında annesiyle zina etmek kadar günahtır. Ben bunu söyledim, şikayeti öyle yazmış. Anam biz anamızla zina mı ediyoruz? Ulan ben ananla zina mı ediyorum dedim sana. Günahının boyutu o kadar. Bunu yapmazsın. Ama bir dirhem faizin günahı bu beyler. Neye bulaştığınızı bilin. Yarın ahirete gittiğinizde böyle hesaba çekecek Allah bizi. Bugün şeriatı beğenmiyor olabilirsin. İstemiyorum da diyebilirsin, kafir olabilirsin. Özgürlük var çünkü. Ama yarın toprağın altında gözünü yumduktan sonra artık şeriatla muamele göreceğiz hepimiz. Beğensen de, beğenmesen de.
Efendimiz bir sohbet esnasında soruyor. Ya Ebu Zer sen mi büyüksün ben mi? Yaşını kastederek soruyor. Cevap: muhakkak ki siz daha büyüksünüz ey Allah'ın Resulü ama ben daha yaşlıyım. Şu zarafete, şu inceliğe bak.
Biz beş vakit camiye zor geliyoruz.
Neyse ki biz ahir zamanda yaşıyoruz beyler. Eğer hepimizin istediği saadet devrinde yaşamış olsaydık, asr-ı saadette beş para etmeyen adamlar olacaktık. Namazımızı kılamıyoruz, Kur'an okumayı bilmiyoruz. Ama ahir zamanda yaşadığımız için az yaptığımız şeyler çok sayılıyor. Az yaptığımız şeyler çok sayılıyor. Allah bizi azları çok olanlardan eylesin. Cennette sonsuza dek yaşayacağız. Biri seslenecek, diyecek ki artık burada sonsuza kadar yaşayacaksınız. Hiç ölmeyeceksiniz. Her zaman sağlıklı olacak, hiç hastalanmayacaksınız. Öyle seslenecekler bize. Hep genç kalacaksın, hiç yaşlanmayacaksın. Dünyada yaşıyoruz ya, ihtiyarlıyoruz devamlı, ister istemez. Cennette de kaldığın sürece gençleşeceksin, güzelleşeceksin. Tam tersi. Cennette yaşadığımız sürece güzelleşeceğiz. Ama şunu unutmayın. Cennet rahatlık yeridir. O rahatlığa ancak dünyadaki rahatlığı terk edenler kavuşur der eskiler. Cennet zenginlik yeridir. O zenginliğe ancak ve ancak dünyadaki boş işleri terk edenler kavuşabilir. Eski büyükler böyle söylemiş. Allah bizi cennetin rahatına, ferahına, hatta ve hatta en büyük nimet olan kendisini görme nimetine bizi kavuştursun. Namazda ellerin niye bağlandığını hiç merak ettiniz mi? Ellerimizi niye bağlıyoruz biz böyle? Hanefiler böyle, Şafiler böyle, fark etmez. Niye bağladığımızı hiç merak ettiniz mi? Hazreti Ayşe diyor ki o kadar çok uzun ayakta duruyordu ki elleri salık olunca bir beş dakika, sadece beş dakika, bugün deneyin evde namaz kılmayın. Şöyle ellerinizi salıp beş dakika bir bekleyin. Bakın elleriniz ne olacak? Artık kan toplandığı için Resulullah Aleyhisselam ellerini toplarmış. Bu yüzden sünnet namazda böyle el bağlamak. Ama senin benim kıldığım namaz gibi değil o.
Allah için paranızı acımayın. Allah için zamanınızı acımayın. Allah için bedenlerinizi acımayın. Şehit olmaya çalışın. Acırsanız mut gidersiniz, mut. Şehit olmaya niyet edin. Şehit ol. Hızlı yaşa, genç ön, bedenin yakışıklı olsun. Hayır. İbadet et, cihad et, şehit ol, bedenin çürümesin. Böcekler gelsin, eyvah bu yenecek bir et değil galiba. Özel koruma arasın gitsinler. Kırk ayaklar yanaşamasın. Yılanlar yanaşamasın, akrepler yanaşamasın. Hiçbir hayvan yanaşamayacak. Toprak bile yiyemeyecek. Niye bedenine acıyorsun sen? Acıma bedenine. Seccadedeki görevini güzel yap. Acıma bedenine. Gözlerinle her gün Kur'an'a bir deyiver. Acıma bedenine, dilin bol zikretsin.
Sahabiler sorarlar, ya Resulallah ne zaman bu kıyamet? İnsanın ölümü kendi kıyametidir der Resulullah Aleyhisselam. Ölüm çok kolay bir iş değil. İnsanın kendi ölümü zaten bir kıyamettir. Allah o kıyametten sağ salim çıkmayı nasip etsin. O ölüm kıyametinden hepimize sağ salim çıkmayı nasip etsin. Ya ne demek hoca ölümden sağ salim çıkmak? Yani imanla gidebilmeyi bize nasip etsin. Ben hep söylüyorum, imanla ölürsek, imanla ölürsek, bağışlayın biraz böyle Acayip bir kelimeyle söylüyorum. Yırttık. İmanla ölürsek yırttık. Nasıl yırttın? Ya Müslümanım bir kere ben. Ahir zaman ümmetiyim. En kötü zamanda yaşatmış Allah beni. Ben mi tercih ettim bu zamanda gelmeyi? Bana sorsa da Allah, ben Resulullah Aleyhisselam zamanında gelmek isterdim. Ya da ikinci hak verseydi, İslam ülkelerinin çok güçlü olduğu günde gelmek isterdim. Adamlar zekat verecek yer bulamıyormuş. O kadar güçlüymüş İslam. Afrin operasyonunda Türk askerleri bizim evleri didik didik ararlarken yıkık dökük bir eve giriyorlar. Kimse yok, terörist var mı? Bakalım mı diye. Bir giriyorlar, genç kızlar kaçışıyor. İçeride aile yaşıyormuş. Aile varmış içeride. Genç kızlar korkup kaçıyor. Neneleri var başlarında, yaşlı bir ihtiyar. Kalkıyor, yarım gören gözleriyle gidiyor, bakıyor, üniformada Türk bayrağı var. Başlıyor ağlamaya, sarılmış öpmüş Türk bayrağını, kızlarına sesleniyor. Çıkın, çıkın, çıkın. Bunlar size zarar vermez. Muhammed'in ordusu gelmiş diyor. Bizim şu an ordumuza sınır ötesinde böyle bakılıyor. Muhammed'in ordusu diye bakıyor. Dünyada iki ırk vardır. Dünyada iki ırk vardır, bunu unutmayın. Soysop asabiyet değil. Soysoplu olsaydı Peygamber aleyhisselam asabiyet yapardı. Kendi Haşimi soyunu yüceltirdi. Zekat bile yasak onlara. İki ırk var. Müslüman var, kafir var. Müslümansa İsrailli olsa kardeşim. Alman olsa kardeşim Müslümansa. Ama gavursa, öz akrabam olsa umurumda değil. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gibi. Ya Rabbi dedi, benim oğlum, onu kurtar. O senin oğlun değil dedi. Demek ki akrabalık bağlarında birincisi kan, ikincisi iman. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Kadınlar bilecek ki kocamın rızası Allah'ın rızasına denk gelecek. Erkekler de bilecek ki bu kadın Allah'ın bana bir emaneti. Bu iki şeye dikkat etmek lazım. Kocanın rızasını alan kadın Allah'ın rızasını kazanmış demektir. Kadına emanet gibi bakan adam da Allah'ın rızasını kazanmış demektir. İşte olay bu kadar. Kimse rehavete kapılmasın. Bazı kaynaklarda geçer. İki kul arasında bir hak meselesi olur. Ve bu hak Allah'ın razı olduğu bir kulun üzerindeyse Allah'ımız alacaklı kula seslenir. Böyle cennetten yerler gösterir. Büyük büyük. Cennet deyince aklınıza böyle bahçe bostan gelmesin yani. Adı bahçedir ama aklımızın alamayacağı bir şey. O kişi der ki, Allah'ımız o kişiye der ki bunlar kimin biliyor musun der. Belki bir peygamberindir, hani öyle muazzam yerler. Yok der. Eğer sen falanca kuluma alacak olduğun hakkını helal edersen buraları sana vereceğim der. Başka bir rivayette de sen falanca kuluma hakkını helal edersen senin falanca yıllık namazını affedeceğim der. Yani Allahü Teala kul hakkına karışmıyor da kefil olup onu razı etmek için teklifte bulunuyor ona.
O da hayrını murad ettiği kul. Bolluk içerisindeyiz. Sofraya oturduğumuzda iki üç çeşit yemekle oturuyoruz. Darlığı unuttuk biz. Şimdi bolluğun içindeki darlığın derdine düştük biz. Neden arabam bu marka değile düştük? Dert bu, tasa bu. Evim neden falanca metrekare değil? Neden bir mülk evim yok? Kirada oturuyorum. Evet, kira büyük derttir. Ben de kiradayım ha. Ben de kirada oturuyorum. Zor gerçekten. Ama imanın şartı da değil yani mülk sahibi olmak. İşte zaten dertlenip tasalandığımız için bankaların kapısından ayrılmıyor Müslümanlar. Hocam olmasın mı benim bir evim ya? Ya Kur'an'dan iki tane sure bilmiyorum diye dertlenmeyen adam evim yok diye dertlenip banka kuyruğuna gidiyor.
Peygamberimiz ümmetinin yüzde doksanını taş fırlatılır gibi mahşer meydanına, o cayır cayır yanan cehennem azabı gibi güneşin cayır cayır yaktığı ter denizinin içinde insanların boğulduğu, çırpındığı o denize doğru atıldığını görünce Resulullah Efendimiz ağlamaya başlayacak. Ey Allah'ın melekleri! Allah aşkına söyleyin, onlar benim ümmetim değil miydi? Senin ümmetindi ya Muhammed. Peki Allah bana bütün ümmetime şefaat etme hakkı vermedi miydi? Verdi ya Resulallah. Peki niye bunları kaldırıp kaldırıp attınız? Tam havuza geldiler. Bir tas su içselerdi Kevser havuzundan hiç değilse, ferahlasalardı. Onları niye attınız dediklerinde melekler diyecekler ki ey Muhammed, onlar senin ümmetlerindi ama senden sonra öyle günahlara battılar ki Allah onların üzerinden şefaati kaldırdı. Havuz başındaki o suyu onlara haram kıldı Allah. Ya Rabbi, bizi havuzun başından kovulanlardan etme ya Rabbi.
Ölüm yok gibi yaşıyoruz beyler. Hayatımızda sanki dünyadan başka bir dönem yokmuş gibi yaşıyoruz. En güzel evi alalım, en güzel arabayı alalım da yaşıyoruz. Yarın kabrimizi biraz daha güzel edelim. Mahşerde sırattan biraz daha hızlı geçelim. Cennetin daha güzel yerine gidelim. Resulullah Aleyhisselam'a komşu olalım ki hepimizin hayali bu. Gayret maalesef yok. İlk kurbanını keserken öbürü ayakta duruyor, canlı da ikincisi. İlk kurbanını keserken derdi ki ya Rabbi bu ümmetim için. Görüyor musunuz Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem? Ailesinden önce bizim için kurban kesiyordu. Yatırıyordu. Bismillah Allahu Ekber ya Rabbi bu benim ümmetim için diye boğazlıyordu. Bu peygamber sevilmez mi şimdi? Bu peygamberin yolundan gidilmez mi şimdi? Daha beni görmemiş.
Görse belki sevmeyecek bile bir adamım ben. Bir sürü günahım var, bir sürü yanlışım var, bir sürü kötü huyum var. Ama beni tanımadan bile ilk kurbanını benim için kesmiş. Rabbim şefaatine hepimizi nail eylesin. Onu kesmiş, sonra ikincisini yatırmış. Ya Rabbi bu da ehlim için, yani ailem için diye ikincisini boğazlamış. Bize bu kadar düşkün bir peygamberin ümmetiyiz biz. Korkmayacak bu adam. Devlete, millete hizmet ederken, Allah'ın dinine hizmet ederken korkmayacak. Ulan bir şey mi olur, bir şey olur mu, olmaz mı? Korkmayacaksın kardeşim. Allah'ın dinini anlatırken korkmayacaksın. Oturduğun yerden korkmayacaksın. Makamından korkmayacaksın. Üstten korkmayacaksın, alttan korkmayacaksın. Allah'tan korkacaksın. Yarın öldüğünde korktukların seni hesaba çekmeyecek. O korkmayıp da kenara ettiğin Allah seni hesaba çekecek. Ya Allah'ın dinini anlatmayacağım da ben ne anlatacağım kardeşim? Ben Müslüman bir din adamıyım. İslam dini adamıyım ben.
Cennete giremeyecek dört kişi diyor Peygamberimiz. Dört kişi. Kim onlar? Zorba idareciler, zulmeden, haksızlık eden yöneticiler, cimrilik eden zenginler, kibirlilik gösteren fakirler, Allah'a ortak koşan müşrikler asla cennete giremeyecek dedi Peygamberimiz. Bir başka hadis-i şerifte akrabalarıyla bağını kesenler cennete giremez dedi Resulullah Aleyhisselam.
Hazreti Süleyman zamanını anlatırlar. Hazreti Süleyman. Kitaplarda Hazreti Süleyman diye geçer. Bir gün bir bakar ki bir kadın bir cenazenin başında dövünüyor. Yaşlı bir kadın. Hazreti Süleyman döneminin peygamberi, aynı zamanda da kral. Gidiyor kadının yanına, diyor ki ya ne ağlaşıp duruyorsun sen? Ölüm Allah'ın emri, ne ağlaşıp duruyorsun? Diyor ki çok genç öldü. Kadın diyor ki çok genç öldü, benim oğlumdu bu, çok genç öldü. Kaç yaşında dedi oğlun? Bir kitapta diyor ki yüz yirmi, bir kitap diyor ki seksen. Süleyman Aleyhisselam diyor ki ey kadın, o zaman tabii iki yüz üç yüz yıl yaşıyor insanlar, dört yüz yıl yaşıyor, o dönemden bahsediyoruz. Sen bilir misin bir zaman bir ümmet gelecek bu yeryüzüne, bizi söylüyor, ümmeti Muhammed'i söylüyor. En uzunu diyor altmış seksen yıl yaşayacak diyor. Kadın dönüyor diyor ki ey Allah'ın nebisi gerçekten mi söylüyorsun diyor. Ya diyor yalan mı söyleyeceğim? Vallahi diyor kadın, yemin ediyor. Vallahi diyor bilsem ki ben dünyada sadece seksen yıl yaşayacağım, çadırımın direğini bile diyor yere çakmam. Biz Hazreti Osman kadar temiz değiliz ki Hazreti Osman iki damat Peygamber Aleyhisselam'a, Cennetle müjdelenmiş aşere-i mübeşşere. Mihrapta geceleri ağlıyor. Sebep ahiret işleri zor olacak. Arkadaş sen cennetle müjdelisin. Ee, kabirden kalkıp cennete girene kadar bir aralık var. Orada peygamberler ve melekler bile perişan olacak. O aralığı biliyor ama biz onu bilmiyoruz. Biz cehennemle işimiz yok. Biz kesin cennetliyiz. Kalbim temiz ya.
Bazıları şöyle romantik hayaller kuruyor. Ben diyor evlendiğim zaman hanımımla oturup akşam yemeğinden sonra ülke meselelerini, <laughs> iç politikayı, dış politikayı konuşabilmem lazım. Ekonomiyi konuşabilmem lazım. İslam fıkhını konuşabilmem. Böyle bir şey yok. Bu insanın arkadaşlarıyla konuşacağı bir şeydir. Karısıyla konuşacağı şeyler başka şeyler. Bir defa bu hayali bir bırakın. İşini bulan değil, eşini bulan kurtulmuştur. Hem dünyan güzel olur, hem ahiretin güzel olur. Mesela evlilik ya mutluluğa doğmaktır, ya mutsuzluğa ölmektir. Ya o mesela şöyle film sevecek, sen de böyle film seveceksin. Ama oturup sen onun hatırına mesela oturacaksın, onu seyredeceksin. O biraz seninkini seyredecek. Yoksa öbür türlü bir elmanın iki yarısı olman icap eder.
Bize hepsi ölümü ve Allah'a gidişi hatırlatıyor. Bir daha gencelmeyeceksin. Gidiş o gidiş. Gidişinizi bari güzel yapın. Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti tesbihle ölün. Toruna Allah'tan bahsederken ölün. Elinizi öpmeye gelen yeğenlerinize bir on T L sıkıştırırken yavrum artık yaşın gelmiş örtünmen lazım diye bir şeyler hatırlatırken niyet ettim Allah için asker arkadaşım ziyaret edeyim, Allah için ziyarette ölün. Ne olur secdede ölün, duada ölün.
İslam yolunda kaybedeceğimiz her şey bizim için cennetin bir kapısının anahtarıdır ya. Allah'tan alacağımız var. Kaybediyorsak İslam yolunda bir şey, bir bedel ödüyorsak Allah'tan alacağımız var. Ayet var ya. Feda edeceğiz kendimizi, hayatımızı, varlığımızı Allah yolunda feda edeceğiz. Sahabiler böyle inşa etti bu dini. İslam devletleri böyle kafire galip geldi. Her şeylerini feda ettiler ya. Bana gösterin yirmi bir yaşında bir delikanlı. İslam